Fuck. Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. It's something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. Just something you get used to. Uh. Breaking news got me breaking, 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 breaking. I was present, hopeless, praying, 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 praying. Struck down at twenty, plenty left to put behind you. You ain't peaked, devil's peeking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some soulful sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the plenty, uh, pick it up like Chevy, uh, New Age Machiavelli, uh, disagree, don't tell me, uh, now you in infinity, we ninety-eight, trust that he be good. On the ball like B B, don't make no mistakes, got the faith. The eighteen just not gonna be the same. Finna
Hepinize selam millet, ben Aslı, kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yine bir ders çalışma günümle karşınızdayım. Ee, ders çalışma günü mü demem gerekiyor, Y K S günlüğü mü demem gerekiyor bilmiyorum. Artık Y K S günlüğü olarak ilerleyeceğiz. Ve Y K S günlüğümün ilk videosu bu. O yüzden ee, bir alkış, şaka bir yana. Y K S günlüğüm diyorum ama hani ben de on birinci sınıftaki kimya ve fizik eksiklerimi tam olarak halletmedim. Çünkü bir ay boyunca ne yaptım derseniz düzenli olarak T Y T matematik, paragraf, dil bilgisi, e, geometri çözümü. Hani o konularda biraz da olsa eksiğim varsa kapattım, üzerine düştüm. Hani oradan bir kazancım var ama on birinci sınıf açısından fizik ve kimyanın son konuları neredeyse yok yani hala. Bu yüzden de çok stresliyim. Bugün hatta e, günlük planıma görmüşsünüzdür. Temmuz ayı planlama koydum. Sebebi şu, Temmuz ayı için ne yapacağım, nasıl ilerleyeceğim hiçbir fikrim yok. Programı kendim hazırlayabilecek miyim onu da bilmiyorum. Çünkü işler cidden çığırından çıkmaya başladı. on birinci sınıftaki eksiklerimi halletmedim. Artı olarak ben T Y T açısından fen bilimlerine de başlamak istiyorum. Zaten geçen sene başlamıştım. Belki izleyenleriniz vardır. Onda birazcık konuları yarılamıştım. Yani o yüzden e, ilk konularda sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum ama yine de unuttum yani bir yıldır bakmıyorum. O yüzden yine işlerin çığırından çıktığını ve e, yetiştiremeyeceğim, yapamayacağım stres falan sardı. Ama beraber program hazırlayacağız. O zaman ben iyi olacağını düşünüyorum yani şu anda.
Şimdi onu düşünmeyeceğim. Orayı sildim kafamdan. Şaka mı? Ben konuşmaya başladıkça bağırdı. Ne? Neden? Bu süreçte nasıl ilerlediğimden kısaca bir bahsedeyim ben size. E, paragraf problemi kesin olarak çözüyorum günde. Hani illa başa oturtuyorum, onu çözmeden konu çalışmaya falan ya da diğerlerine başlamıyorum. Eğer hani e, gün içinde çok fazla konu çalışmam yoksa T Y T matematik, dil bilgisi ve geometriden soru çözüyorum. Bunlar kesin oluyor. Hani dil bilgisini özellikle her gün çözmeye dikkat ediyorum ama bazen çok sıkılıyorum. Bıraktığım da oluyor. Ama geometri, T Y T matematik hep devam ettiğim şeyler. Bunları oturttum neredeyse. Bu yüzden hani e, kendi açımdan bayağı bir ilerleme olduğunu düşünüyorum. Hani iki günde bir yaptığım da oluyor benim. Mesela o hafta çok gözüme büyütüyorum. Çok fazla konu çalışmam gerekiyor. İki günde bir T Y T matematik ya da iki günde bir dil bilgisi şeklinde ilerliyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Erken kalkmadığım için akşama doğru masaya oturuyorum. Bu yüzden de e, masaya oturduğum zamanlarda da karnım acıkıyor. Şimdi ilk önce bir yemek yiyeceğim. Ardından gelip problemle devam edelim büyük ihtimalle. Ondan sonra tekrardan e, görüşürüz durum güncellemesi şeklinde.
Bleed down generations, not gonna be in vain. Too young. Why you gotta go? Why you gotta go? I just wanna know, I just wanna know now. Too numb. Crying, getting old, crying, getting old. Hope you free your soul, hope you free your soul. I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. Just something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah.
Yarım saat falan daha çalıştım. E, otuz iki soru problem çözdüm. Bu kaynak kolay olduğu için akıyor zaten. Hani böyle yarım saatte o otuz iki problem çözmüş gibisinden değil de. Kaynak kolay zaten, o yüzden akıyor. Eğer hani temelim sıfır benim problemlerde ve ben temel bir kaynaktan başlamak istiyorum derseniz bu kaynak sizin için uygun. Ben ve üç arkadaşıma daha bu kaynak var ve yani onlar açısından bilmiyorum ama ben cidden faydasını gördüm. Bir temel oturtturduğu hani problemlerin mantığını kavradım. Nasıl e, denkleme dönüştüreceğimi, ne, ne tarz soru çıkarsa ne yapacağımı falan çok iyi bir şekilde bana kavrattığını düşünüyorum. Eğer hani problem kaynağı olarak bir şey öner, öner derseniz hiç problem değil. Bence iyi yani, ben bana bir şeyler kattığını düşünüyorum. O yüzden hani bir bakabilirsiniz. Ben seviyorum bu kaynağı. Şimdi bir çözdüğüm soruları kontrol edip geleyim. Sonrasında zaten Temmuz planlarımdan, nasıl ilerlediğimden, neler yaptığımdan bahsedeceğim. Sonra yine günlük planıma devam edeceğim. O şekilde. Yarın zaten deneme var. Ee, dershanem açılacak. T Y T denemesi var yarın.
Normalde bütün T Y T denemelerinden kaçıyorduk. Artık kaçamayacağız. O yüzden çok sinirim bozuk ya cidden. Ya ben sürekli denemeden kaçmaya alıştığım için konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Hani branş denemesi olsa bir nebze. T Y T denemesi olduğunu görünce aşırı geriliyorum. Cidden hani o diyorum gelmiş zaman artık. Neyse tamam, ben kontrol edip geliyorum. Görüşürüz.
We got a brand new day. Good love is on the way, and if you take my hand, I'll walk with you to Georgia. Have you ever been in love? Dove in from high above, and if the answer
Ben kontrol edip geldim. Bir yanlışım çıktı. Onu da e, net bir şekilde oraya neden yanlış yaptığımı yazdım. E, şimdi program yapacağız. E, şuradan ajandamı alayım ilk önce. Ben onuncu sınıfa geçerken alışveriş videosunda göstermiştim bunu. Böyle bir e, defter almıştım ve kendim için düzenliyorum. Hala bitmedi bu arada. Ajandamı genelde bu tarz düzenliyorum. Burada plan kısmı oluyor ve plan kısmını artık eskisi gibi doldurmuyorum. Ben önceden çok dolduruyordum. Hatta göstereyim. Ee, geçen sene ilk böyle T Y T'ye çalışmaya başladığım dönemlerde doldurduğum kısım. Ve onu böyle bütün halde tamamlanmış bir şekilde görünce çok mutlu oluyordum. Böyle sayfanın tamamında bir şeyler yapmışım her gün boyunca. O benim çok hoşuma gidiyordu. Böyle eksiklerimi yazdığım bir sayfa var ve gün içinde genelde bu eksiklerim sayfası mutlaka açık oluyor masamda. Eğer çalışmıyorsam o gün orayı görüp biraz vicdan yapıp çalışmaya oturuyorum. Sonrasında bizi en çok ilgilendiren kısım var. Temmuz ayının tablosu böyle takvime. Ve burada da zinciri kırmamam için yapılan böyle küçük küçük takvimler var. E, paragraf, problem ve geometriyi baz aldım özellikle. Bunu da her gün e, bitirdikçe üzerine çarpı atıyorum ki böyle boşluk kalmaması için çabalıyorum falan. Şimdi asıl Temmuz'u planlayacağım. Şimdi şöyle, ben kendi programımı kendim yapıp hem de kendimin kontrolüyle ilerleyen biriyim. Yani birisi bana program yapacak, o kontrol edecek ve o şekilde ilerleyebilen biri asla olmadım. Özellikle mesela dershanede falan da rehberlik hocası yapmak istediğimde de işler çok rayından çıkmadığı sürece hep kendim yaptığım bir programla ilerliyordum. Bazen sadece destek alıyordum böyle artık halledemiyorsam bir şeyleri ya da ne bileyim fiziğe mesela gerekli önemi vermiyordum. O yüzden sürekli kontrollü bir şekilde yapmak istiyordum. O zamanlarda destek aldım. T Y T'yi ve aynı zamanda on birinci sınıf eksiklerimi beraber götürmek istediğim için programı nasıl yapacağımı bilmiyorum pek. O yüzden hani yapsam bile hepsine büyük ihtimalle yeterli önemi göstermem. Dediğim gibi hani ben kontrolü seven biri değilim. Bu yüzden hani sürekli kendi istediğimi ön plana koyarak sevdiğim dersleri yapıyordum. Sevmediklerimi en arkaya atıyordum. Bu sefer de sevmediğim derslerde konu eksiklerim çok fazla birikiyordu. Bu sefer de yapamayacağıma inanıp kendimi kötü hissettiriyordum. Bu yüzden e, kendi programımı doping üzerinden oluşturacağım. Hem kendimin böyle katkısı olacak hem de e, Bir sistem tarafından önüme hazır bir şekilde koyulacak ve hani ben zaten önceden de kullandığımda çalışma programını e, matematikte olduğum yere kadar yetişmiştim. Yani verimli bir şekilde ilerletmiştim. Hem de konu eksiğimi kapatmıştım. Bu yüzden memnun kalmıştım çalışma programından. Umarım bu ay içinde de e, düzenli bir şekilde kullanırsam e, verimini göreceğime inanıyorum yani. Umarım görürüm. Oluşturduğum programı bu ay içinde düzenli bir şekilde kullanarak e, T Y T Fen Bilimleri açısından eksiklerimin bir kısmını kapatacağımı düşünüyorum. Ya bir kısmını diyorum çünkü ben bazen e, programı salladığım da oluyor yani. Kendi yaptığım programlarda da bazı kısımları esnek tutuyorum. O yüzden hani bir gün iki gün illa kaynar, hatta belki birkaç gün kaynar. O yüzden hani kesin konuşmuyorum ama bir kısmını halledeceğimi düşünüyorum. Ben normalde planımı çok detaylı bir şekilde göstermeyi seven bir insan değilim. Çünkü uyamadığım zamanlar oluyor ve biri bana sorduğunda böyle kitlenmekten hoşlanmıyorum. Ama şimdi hani çok fazla böyle sorun oluyor. Yakın çevrem olsun, sizden gelen mesajlar olsun. Böyle şu an nasıl ilerleyeceğini bilmeyen insanlarla dolu. Hani ben de bilmiyorum nasıl ilerleyeceğimi, nasıl program oluşturacağımı falan çok kestiremiyorum ama en azından birkaç fikrim var. Ben hani çalışma programı sistemini çok severek kullanıyorum. O yüzden size de birazcık program oluştururken fikir olması açısından göstermek istiyorum. Burada size en uygun ders çalışma programı oluşturması için sistemin hangi gün ne kadar çalıştığınızı işaretleyebileceğiniz bir kısım var. Ben pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri dört saat konu çalışmaya girmek istediğim için öyle yazdım. Geri kalan süreçte de soru çözüyorum zaten. E, Cuma, cumartesi, pazar da bu şekilde kalsın. Başlangıç tarihinde beş Temmuz yapıyorum. T Y T Türkçe için buradan konu seçiyorum hemen. Seçtim. Şimdi T Y T Fiziğin hepsini seçeceğim. Aynı şekilde T Y T Kimya ve Biyoloji için de hepsini seçiyorum. A Y T Fizik'ten sadece bu ikisini seçeceğim. A Y T Kimya'dan da hız ve dengeyi seçiyorum. Eksiğim var. Biyolojiden de e, bu konuya hiç bakmadım. Bu konu. Matematik için soru çözerek ilerliyorum. Konu eksiğim yok şimdilik. Yani ileride oluşmazsa, unutmazsam. Felsefe, coğrafya, tarihe bakmayı düşünmüyorum. Yine geometriden de soru çözerek ilerliyorum. Bu yüzden çalışma programımı oluşturuyorum. Şimdi çalışma programım oluşturuldu bu şekilde aylık olarak. Hepsini tamamen görebiliyorum. Neleri nasıl çalışacağımı. Burada gün içinde yaptıklarımı işaretleyebileceğim bir kısım var. Aynı şekilde bu şekilde de görebiliyorum. Programa tamamen uyarsam yedi Ağustos'ta bitecek tüm konularla birlikte. E, bu yüzden uymaya çalışacağım. Ağustos'un yedisine biterse eğer hepsi çok yani iyi bir şey olur. Uyamadığım kısımlarda da telafi etmeye çalışacağım başka günler içerisinde. Bu şekilde size fikir olsun diye gösteriyorum.
No, well then I'd like to get to know ya. And though I know these lights are blinding, I will guide us home. 'Cause I don't know what I've been told. The weather outside is not that cold. And if you take my hand, I'll walk with you to Georgia.
And I don't know what those men see, but I see you right next to me. And if you take my hand, I'll walk with you to Georgia.
Programı oluşturdum, gördünüz zaten. Eğer bir aksilik çıkmazsa Ağustos'un yedisi ya da sekizi gibi bitecek program. Ama aksilik çıkarsa da çok böyle sıkıntı yapmayacağım. Yani Ağustos sonuna kadar e, bitirmeye çalışacağım bu programı bir aksilik çıkarsa da. E, eğer hani dediğim gibi Ağustos'un yedisi sekizinde biterse program çok güzel bir şekilde e, konu eksiklerimi kapatmış olacağım. Hem T Y T fen açısından bayağı ilerlemiş olacağım. Hem de e, on birinci sınıf eksiklerim çoğu gelecek. Fizikte sadece eksiğim kalacak. Onu pek eklemedim. Onu sonradan yapmak istedim. Fizik şu an görmek istemiyorum. Fizik artık beni sıkıyor çünkü. O yüzden şimdi e, büyük ölçüde çoğu şeyimi halletmiş olacağım eğer düzenli bir şekilde çalışırsam. Kendinize ders konusunda dürüst olamıyorsanız benim gibi, ben çoğunlukla sevdiğim dersleri öne koyup sevmediklerimi yaparım ya deyip geriye atan bir insanım. E, bu çalışma programı sistemi cidden çok işe yarıyor. Hem kendiniz oluşturuyorsunuz, başkası tarafından yönetilmiyorsunuz. Hem de e, sizin istediğiniz şekilde, sizin istediğiniz e, kadar saatle size program hazırlıyor ve cidden çok verimli geçiyor. Yani ben aşırı severek kullanıyorum. Hafta bu çalışma programı ile birlikte bir çalışma günlüğü çekeceğim bir hafta boyunca. Zaten dershanem de açılıyor. Nasıl birlikte yürüttüğümü falan bakarız. E, yetiştirebiliyor muyum? Yetiştiremiyorsam ne yapacağım? Yeni bir çalışma programı falan. Bunları konuşuyoruz. Hem de e, sizin de nasıl bir program olduğunu ve nasıl ilerlediğimi e, görmenizi istiyorum. Çünkü dediğim gibi çok fazla nasıl ilerleyeceksin, ne yapacaksın falan yorumları geliyor. O yüzden de e, sizin için de iyi olur diye düşündüm. Böyle bir haftalık bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu video sadece planlarımdan ve gün içinde neler yaptığımdan, bu zamana kadar nasıl ilerlediğimden bahsettiğim bir video oldu. Ee, bu şekilde yani programımı oluşturdum ve bakalım Temmuz ayı inşallah çok güzel bir şekilde verimli geçer. Sizin için de e, umarım verimli geçer. Şimdi matematik çözeceğim.
We got a brand new night, and good love will soon arrive. And when it does, then
Matematiği üç tane kaynakla götürüyorum. Orijinal, üç dört beş ve metin yayınları olmak üzere. Neden üç tane kaynak çözüyorsun? Bir tanesini yine yetmedi derseniz de e, orijinali zaten dershane için kullanıyoruz. Dershane için kullanıyoruz dedim, ödevlendirilme açısından kullanıyoruz. Onun dışında kendim çözdüğüm de oluyor yine tabii de. üç dört beş var. üç dört beşi de ben geçen sene paraf yayınları bitince almıştım çözmek için. Başlamıştım biraz ama yarım kaldı. O yarım kalması beni strese soktuğu için devam ediyorum şu anda ona. Metin yayınlarını da arkadaşlarımla çözmek için aldık. Yani belli bir ortak kaynak oluşturduk ve onun üzerinden ilerliyoruz. Ee, haftalık olarak mesela bir bölüm bitireceğiz, iki bölüm bitireceğiz falan deyip birbirimize ödevlendirme yapıp kontrolünü sağlıyoruz. Yani biz az önce de gördünüz zaten sürekli iletişim halindeyiz ve birbirimize ne yaptık, ne etmedik, ne ya da ne bileyim neyde eksiğimiz var, neden üstüne düşmüyoruz, birbirimize uyarıyoruz falan filan, yani tablolar falan oluşturup kontrolünü sağlıyoruz. O yüzden böyle belli bir kaynak alıp bunun üzerinden ilerlemek E, ve birbirimizi gazlamak çok iyi geliyor. Çünkü başka türlü yani herkes yatası geliyor. Şu an sıcak zaten, o kadar sıcak ki biraz. O yüzden herkesin yatası falan geliyor. Ya gezmek istiyorlar, dışarı çıkmak istiyorlar falan derken birbirimizin kontrolünü sağlamak için ortak bir kaynağın olması da bizim için de çok iyi oldu. O yüzden üç tane kaynaktan götürüyorum şu anda. E, şimdi üç dört beşten biraz test çözeceğim. Sonra metinden birazcık çözeceğim.
And come a little closer. Have you ever seen the stars burn out into the dark? And as they go, say, it was nice to know ya. And though I know these lights are blinding, I will guide us home. 'Cause I don't know what I've been told. The weather outside is not that cold. And if you take my hand, I'll walk with you to Georgia. And I don't know what those men see, but I see you right next to me. And if you take my hand, I'll walk with you to Georgia. I heard loving's on the way, but I could use it right now. 'Cause I heard loving's on the way, but I could use it right now. 'Cause I heard loving's on the way, but I could use it right now. 'Cause I heard loving's on the way. I don't know what I've been told. The weather outside is not that cold. And if you take my hand, I'll walk with you to Georgia. And I don't know what those men see, but I see you right next to me. And if you take my hand, I'll walk with you to Georgia. And if you take my hand, I'll walk with you to Georgia. And if you take my hand, I'll walk with you to Georgia.
Hey, you remember me? Naive and a nineteen in the fallacies of fantasy and that voodoo palace for you and me, but I.
Umuyorum ki bu video sizin için keyifli bir video olmuştur ve bana programımı soran kişiler için de bir cevap niteliği oluşturmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.